Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans videosu çekiyorum. Dün söylemiştim zaten. Evet arkadaşlar. Burada birliklerimiz hazır olana kadar biz yan köyde savaş yapacağız. Evet, hemen saldıralım. Arkadaşlar, bir sonraki videoda ne çekmek istiyorsanız yorumlara yazın. Yani ne istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hava bombası orada. Bu köy iyi bak. Ben buraya nasıl saldırabilirim? Evet arkadaşlar, aslında ben bugün Clash of Clans çekecektim ama Brawl Stars çekecektim ama vazgeçtim. Niye? Her gün Brawl Stars çekiyorum. Artık farklı oyunlara da geçiş yapacağım arkadaşlar. Saldırın. Çok yanlış attım ama ben. Vur vur gece cadıları. Aa, o çoklu havan bizi bitirdi. Koyma. Hayır. Vurma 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 vurma. Geliyor dörtlü. Yok. Aynen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümüze bekliyoruz. Gerisinde vs atacağız. Bitti mi hepsi ya? Kesin kaybettik arkadaşlar. Kazan. Oo, nasıl kazandık? Adam galiba 16 tane bizi almaya çalıştı ve alamadı. Ne bassak? Bunu basacağım. Evet, buradan da fırınımız hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bir daha maça girelim. Evet. Bu neymiş? Dur, acaba buraya neyle saldırsam? 2 de 4 de şeyle mi saldırsam ki? Arkadaşlar bak, bu combo çok iyi, isterseniz deneyebilirsiniz. Bak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Çok basit. Aha bak, çoklu havanda şeydeyken. Arkadaşlar yapacağınız şey çok basit. Devleri şöyle salıyorsunuz. Arkalarına da topları bırakıyorsunuz. Arkadaşlar bir de bombacı varsa, benim birlik eğit kısmım çok az olduğu için. Arkadaşlar ben ne zamandır Clash of Clans'a girmiyorum. Bekleyin, onu da size kanıtlayacağım. Evet. Alın. Evet, %29 kesin alamayacağız ama. Belediye binasını alın. Al.
Kesin gene bak kaybedeceğim arkadaşlar. Al. Alamayacağım değil mi? Hadi be. Evet arkadaşlar. Kaybet. Arkadaşlar bak ben uzun zamandır oyuna giremiyorum. Bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu ganimet arabasını biriktiriyorum. Evet. Köyüm birazcık kötü. Çünkü iki tane şeyim var. Gördüğünüz gibi. Oha, basacak kaç tane şey varmış. Basarız onlardan. Ben savaşları işte ne tamam. İşte bu arada kulübümüz silahşör. Hatta şöyle isteyelim. Tamam. Klan kalemiz zaten doluymuş. Bir bakalım birliklere. 20 tane var. Birlik eğit. Tamam. 150 tane olmuş bile. Ben burayı almadım mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? E ben burayı almıştım. Arkadaşlar ben burayı tam aldığımda internet gitmişti. Herhalde almadı varsaydı galiba. Allah, alıştırmalarım var mı ya? Bakayım, yok. Arkadaşlar o zaman bir el alıştırma atalım değil mi? Hangisine girsek? Şuna girelim arkadaşlar. Eğlencesine giriyorum. Arkadaşlar kraliçenin canı gitmiyor. Görüyor musunuz? Hadi bakalım. Arkadaşlar yarın ne videosu çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi. Arkadaşlar kraliçe ölmeyecek galiba. Aha. Hava savunmasına yaklaştı. Şifacılar hasar görmedi. Birazdan hava bombası falan çıkar arkadaşlar. Ben bunu oynadıydım da daha ne zaman oynadıydım. Tamam, oraya aldık direkt. Bak ölecek ölecek, XI çok pis vuruyor. Ölme. Oraya şifacımız varsa şifacı atalım. Aa, XI vurmuyor artık.
Hadi bakalım. Vur. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse Clash of Clans videolarının devamı gelecek. Hadi bakalım. İki golem mi atalım? Arkadaşlar bu köy gerçekten gelseydi ben alamazdım. İçeriye giriyoruz. Arkadaşlar aslında bu videoda bir şey yapmayı planlamıyordum. Maç falan girerim diyordum ama eğitime girdik. Arkadaşlar eğer devamı gelirse bunun güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Hadi. Şuraya bir zıplama. Zıplayın golemler. Gitti büyücü. Aldık. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar yani bu gerçekten bana gelseydi, alıştırma olmasaydı ben kazanamazdım burayı. Bunlar nereye gidiyor? Tamam. Savaşı bitir ya. Girdik artık. Bakalım. Goblinlerimiz çıktıysa bir maç atalım. Oo, 170 tane varmış, tamam. Kaç tane var acaba goblin? Dur bakayım. 38 taneyle saldıramam arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoyu saldırırız. O zaman diğer tarafta da bir maç atalım. Arkadaşlar işte benim hesapta bu, daha geliştireceğim yani. Her tarafım hazine. Hadi bakalım. Hazır verelim. Evet.
Dur bakayım. Aslında ben buraya cadıyla saldırabilirim. Niye mi? Baksanıza arkadaşlar. Şeyi dışarıya koymuş. Güzel yarıya ayrılmalar iyi oldu arkadaşlar. Hadi. Tamam. Şu an çok güzel gidiyoruz. Bak bir oraya vuruyorlar bir geri dönüyorlar. Bir kişi de izliyormuş. Galiba adamın maçı bitmiş. Hadi. Tamam. Saldır. Arkadaşlar galiba %100 alacağız da. Yo. Şu alamayacağız arkadaşlar galiba. Şu şeyin gitmesi lazım. Hava patlatıcısını. O gitti mi işler rahatlayacak. Adam hala izlediğine göre %100 yaptı galiba arkadaşlar. Gece cadısına baksana arkadaşlar. Taramalı gibi atıyor. Oy. 174. Bence kaybettik ama. Olsun. Ama kazanmışız. Evet arkadaşlar. Kazandığımıza göre videoyu da burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Eğer iyi bir like gelirse Clash of Clans'a devam edeceğim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.